Merhaba hocam, ben Halil Yollu. Ee, bu videoda beraber bir veri setini inceleyeceğiz Colab ortamında. Öncelikle e, veri setinden biraz bahsedeyim sizlere. Bizim e, veri setimiz hava durumlarından oluşan resimlerden oluşuyor. Yağmurlu, e, bulutlu, güneşli diye. E, örnek olarak şöyle resimleri gösterebilirim sizlere. Yani, e, bu uygulamanın amacı da aslında e, bu resimleri e, eğitip daha sonrasında resimlerle teste tabi tutup çıkacak başarı yüzdesini görmek. Kabataslak böyle bahsedebilirim sizlere. Şimdi öncelikle e, Colab'a geldiğimizde bizim profilimizi e, Kaggle profil, e, profilimizle bağdaştırmamız gerekiyor. Bunun için de e, Kaggle'da profilimize girip burada account'ta create, e, create new A P I token diyerek e, bir Kaggle JSON dosyamızı indirmemiz gerekiyor. Sonrasında kod parçacığı e, buradan o dosyayı seçmemize yarıyor. Dosyayı seçip burada çalıştırıyoruz kodlarla beraber. Ardından Kaggle'da seçtiğimiz e, veri setine gelip şurada copy A P I command diyoruz ve e, orada kopyaladığımız kodun başına ünlem koyarak e, burasını da buraya yapıştırıyoruz ve çalıştırıyoruz. Bu sayede e, dosyayı bize indiriyor. Ancak e, zip halinde indiriyor. Şöyle göstereyim. E, indirebilirsem. Yani şuradaki zip dosyasını görüyorsunuz. E, zip halinde indiriyor bunu bize. Bizim bunu unzip etmemiz gerekiyor. Bunun için de şuradaki kod parçacığını yazıyoruz ve bize resimlerin JPEG formatından J P G formatına indiriyor. Sonrasında ise e, kullanacağımız kütüphaneleri entegre ediyoruz. Import diyoruz buraya. Ardından e, base diye bir değişkenimiz var ve bu değişkene bizim e, çıkarttığımız dosyanın yolunu veriyoruz. E, ardından üç tane e, değişken tanımlıyoruz burada. Data Generator, Train Generator, Test Generator olmak üzere. E, bizim tabi train ve test'e ihtiyacımız var. Ardından e, bunları e, bir şeyden, e, filtreden geçireceğiz. E, Öncelikle bu da bizim modelimiz bir yapay sinir ağında kullanılan C N N modeli. Bunu söyleyeyim. Ee, burada uygulanan convolutional layer var ilk olarak. Ee, peki bu convolutional layer ne işe yarıyor? Bu katman aslında görüntüye bir takım filtreler uyguluyor. Ee, bu filtre görüntü üstünde hareket ederek ve matrislerin çarpımı kullanarak özellikleri tespit ediyor. Bunun için hemen şurada e, bir örnek var, bunu göstereceğim. Yani bu aslında bir nevi basitleştirilmiş bir halde gösteriyor bizlere. Convolutional layer'ın nasıl bir filtre uyguluyor. Şurada bir örnek video elli vardı. Onun dışında başka kullandığımız e, pooling katmanı var. En çok kullanılan pooling katmanı max pooling. Bu pooling katmanı da e, ardışık olan e, convolutional katmanlar arasında sıklıkla eklenen bir katman. E, bu kaymaları ve hesaplama sayısı azaltmak için kullanılıyor genellikle. Bunu yine örnek olarak göstermek olursam burada bir örneği vardı. Ha, aynen. Mesela bizim orada kullandığımız e, max pooling'de bu şekilde alanları alıyor. Bu alandaki örneğin en yüksek sayı altıyı alıyor. Buradaki en yüksek sayı sekiz, sekiz alıyor. Bu alandaki en yüksek sayı üç, üç alıyor. Bu alandaki en yüksek sayı dört, dört alıyor. Bunun dışında burada kullandığımız diğer katman e, flatten katmanı. E, bunun görevi de katmanın, e, son katmanın girişindeki verileri hazırlıyor. Yani gelen e, matrisleri tek boyutlu diziye çeviriyor. Şurada da yine örneği vardı. Bundan sonra geliyoruz buraya ve e, modelimizi eğitmek için bir kod parçacığını yazıyoruz. Burada epoch'u on beş verdim. on beş adımda bize biz eğitip sonuçları görebileceğiz ve ben bunu daha önce eğittiğim için burada direkt sonuçlarımız yazıyor bize. Gördüğünüz gibi e, başarı olarak şundan bahsediyor. Loss nedir? E, accuracy nedir? E, loss bir aslında kötü tahmin cezası bir nevi. Yani kayıp modelin tahmininin tek bir örnek üzerinde e, ne kadar kötü olduğunu gösteriyor bize. E, diğeri de e, sistemde doğru olarak e, yaptı, e, yapılan tahminin e, tüm tahminlerin oranı aslında. Tamam aslında. E, şimdi ilk adımda gördüğünüz gibi kaybımız fazla, artı gitgide azalıyor kaybımız. Ve aynı şekilde e, başarı oranı da gitgide artıyor adım adım.
Onun dışında e, bunları burada bir grafik üzerinde e, göstermiş. E, modelin başarısını ve kaybını. Evet, tekrardan merhaba hocam. Az önce kaydı durdurmak zorunda kaldım çünkü e, bu kod parçasındaki epochs değerini on beşti, ben bunu yirmi beşe yirmi beş olarak değiştirdim ve e, değiştireceğim, değiştirdiğimde çıkacak sonuçları görmek istedim. Öncelikle e, şöyle şu an ilk adımda e, sıfır nokta sıfır dörtten başlıyor. Yani biraz daha bu kayıp e, loss değeri düşmüş gibi görünüyor en azından. E, şöyle tekrardan açayım. E, buradaki başarı yüzde seksen, sıfır nokta seksen yedi iken şu anki e, pardon, öncekinde sıfır elli dokuzdu. Lakin yani şöyle bir şey var. İlk seferde grafik azalan e, loss değeri biraz daha. Buradaki grafikte biraz daha farklı çıktı. Yani birbirinden uzaklaşıyor. Ve e, benim bir şey dikkatimi çekti aslında, doğruluk payı biraz daha yüksek olarak gözüküyor gibi gözükse de her ne kadar. E, burada ilk kısımda yüz beşti. E, buradaki isimler de bu arada e, class'ların isimleri. İspanyolca yazmış e, burada yazan kişi. Bu arada bu sisli demek. E, yirmi yedi gibi bir doğruluk şeyi var. yirmi yedi tanesini doğru bilmiş. E, bu da yağmurlu demekti. Translate'den bakmıştım. altmış dört tanesini doğru bilmiş. Bunlardaki doğruluk oranları iyi. E, bu güneşli seksen iki tanesini doğru bilmiş. E, lakin şurada bir şey dikkatimi çekti. Gün doğumunda e, yüz beşten doksan dokuza düştü. Aslında ben epoch değerini arttırınca e, bunların doğruluk oranlarının artmasını bekliyorum. Ama e, bazılarının düştüğünü gördüm ve beni şaşırttı açıkçası. Onun dışında burada da örnekleri göstermek için bir kod yazmış. Ama şöyle bakalım örnekleri. E, diyor ki e, sisli havayla eşleştir diyor. E, ve gerçekten de doğru.
Ee, burada da yine sisli hava eşleştirdi. Hmm, olumsuz örnek var mı? Var. Bir tane olumsuz örneğimiz var burada. Mesela e, nubladoyken yani sisli sisliyken bu e, güneşliyle eşleşmiş. Bu da bir adet olumsuz örneğimiz. E, benim anlatacaklarım bu kadar hocam. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, size de iyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.